Hele şu 31 çekenlerin vay haline. O el seninle davacı olacak o el. O el davacı olacak.
Recep İvedik 1'i izledim. Recep İvedik 2'yi izledim. Recep İvedik 3'ü izledim. Recep İvedik 4'ü izledim.
4'ü izledim.
Recep İvedik 5'i izledim. Recep İvedik 6'yı izledim. Recep İvedik 7'yi izledim.
O. O. Öyle ne var ya?
Orospu çocuğu.
O
çocuğu.
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body so sweet, sweet, sweet.
5-6 dostluğumu çağıracaqsan. O da mənim üzümə baxacaq, deyəcək, ya qaqa bağışla məni işte, məni də. İkincisi də bıçaq mı götürüblər qaca? Mənim heç kim sikimi bu həyatda yeyə bilməz. Həmən adamın bağışını arvadını sikərəm.
Sana da kırmayayım. Yap diyemiyor. Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu ya?
Ya anlaşmalı boşanma nasıl 20 TL oluyor? Anlaşmalı boşanma zaten bedava. Hızlı bir şekilde işlem başlatılması için ücret ne kadar abi? Anlaşmalı zaten bedava yani. Bunu nasıl 20 milyar sen diyorsun?
Biteriz. Label C52 var. Baba harbi çok iyi var.
Bu ne ya?
Bu ne amına koyayım ya?
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Hemen getiriyorum oğlumuz.
Sikeyim.
Kuru yok, kapattım.
Bugün iki liseli kız bana bakıp gülüşüp bir şeyler söylüyorlardı. Bir problem mi var dedim. Abla kılıfa 5 lira koymak ne bozukluk koysaydın dediler. Annemin ölmeden önce bana verdiği son aşıktı bu dedim. Yine ne kadar özür dilediler. Ergenler sizi abonmandan kalan son 5 liramdan size ne? Anlamadım ben. Abonman ne?
Çocukları kandırmış üzülsünler diye.
Tamam da abonman ne?
Karta aylık basım hakkı için yüklüyorsun. 150 lira oluyor mesela. Aylık 200 basım hakkı veriyor ama normalde yüklediğin paradan daha uyguna geliyor.
Anlamadım.
Metro girerken kart basıyorsun ya.
Ha otobüs kartı tamam. Böyle desen oğlum amına koyayım ya. Ne anlatıyorsun?
He, ne bileyim.
İşleyişini niye anlatıyorsun ya bana? İş nasıl işleyişini anlatıyor amına koyayım. Anlamadım ben de. Otobüs kartı desene amına koyayım.
<laughs> Biliyorsundur sandım. Ya ne bileyim fiyatını ben salladım, örnek verdim.
Onun kolasını aldı değil mi?
Evet.
Turist düşüyor.
Ya Diyarbakır gitmiş ya.
Ha.
Neyse Antalyacıyız feci.
Şanlıurfa var mı? Siktir git İstanbul.
Ya siktir git, nasıl İstanbul, Adana var.
Tamam siktirsin gitsin, Urfa duruyorsa sıkıntı yok.
Dönmem o bizim buralar.
Tabii canım.
Our generation is finished, bro. Christians versus Muslims. Let me guess, bro. Loser converts? Like, what's going on? Muslims versus Christians? A'udhu billah, what's going on? Oh my. Oh my.
Çok iyi event. Çok iyi event. Baya eğlenceli. Baksana iki tarafta birbirine saygı duyuyor. Toplaşıp basket oynamışlar. Lan ne kadar eğlenceli amına koyayım. <laughs> Çok iyiymiş.
Bir Eylül yağmurusun.
Of, ne diyorsun ya?
<laughs>
Abi amına koyayım, ne oynuyorlar ya?
Şekersiz çay içenlerin triplerini var ya.
Ben şekersiz
Bir türlü anlayamadım. Biz mesela çay dolduruyoruz, kendini yırtıyor. Ay dur ben şeker, kanka kimse senin çayına şeker atmıyor zaten. Sakin ol. Bu şekersiz çay içenler var ya, dünyayı kurtaracak yani, eminim ben. Türkiye ekonomisini şekersiz çay içenler kurtaracak.
Ablanın üstündeki Beşiktaş forması değil mi?
Ay ben
Galiba.
Sanırım.
Evet galiba yani.
Mesela dürüst olayım. Beşiktaş formalı bir kadın bana böyle saldıracak gibi olsa korkarım.
Şekersiz çay belirtme kanka. Kimse sana kaç şeker attığını sormuyor çay.
Abi konuşmasından belli Akdeniz'de
Al beni rüzgar götür yare.
Ah be maskara.
Dumanlı.
Allah. Lan. Benim orada olmam lazımdı ya. Onlarla beraber. Paşam ben de varım falan deyip benim
Merih Demiral'dan Fenerli.
Milliyetçi ya o da.
Konuyu ben bilmiyorum o mevzuyu. Fener maçı değil mi o?
Evet ya, o diğer adam ya bilmiyorum yayında söylenir mi de diğer adam herhalde o şeyleri destekliyor.
He, anladım tabii. Deniz piç Kürt ya. Ben de Kürdüm yarram, ne alakası var bunun bununla amına koyayım.
Ya çok çirkin geliyor bunlar ya.
Gökte yıldızlarda dinliyor dertlerim.
Arama. Ya arama. Arama. Arama.
Araba.
Arama. Arama.
Telefon çekecek, telefon çekecek.
Kardeşim arama.
Anladım chat, anladım. Ben direkt adamın hani Kürtlüğe bağlamasına kızdım zaten. Hani ne alakası var, anladın mı? Yoksa olayın şeyle anladım ben mevzu.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Zoruma gidiyor.
<laughs>
O nasıl olacak?
Bu ne biçim bir amına koyayım.
Kazanma ihtimali yok şu tayfanın.
Orospu çocuğu oyun. Orospu çocuğu. Bunları banlamıyorsun, geliyorsun beni banlıyorsun içimden dolayı.
Mehmet Sait.
Oğlum Mehmet Sait ne lan? Hadi bacı döven 12, amşurube 53. Bunlar neyse de Mehmet Sait ne amına koyayım?
Rezillik, yemin ediyorum rezillik ya.
Bilmem abi. Anam araba yanıyor Nurullah. Nurullah araba yanıyor.
Aa.
Neden erkekler minik ipuçlarından anlamıyor? Neden her şeyi uzun uzun detaylı detaylı didik didik beynine sokmak zorundayım, anlatmak zorundayım ya? Hani böyle neden sadece minik ipuçlarından anlamıyorlar?
Ablacım neden minik ipucu veriyorsun? Amına koyayım, hazine mi arıyoruz?
Sana direkt amına.
Yahu söylesene. Neden ipucu bulmaca mı veriyorsun? Ben 100 kişiye sorulmuş cevabımı arıyorum amına koyayım ya kanka. Alo.
Alo.
Efendim dayım. Bildim Hasan dayım, bildim.
Gene.
İyi dayım vallahi ne yapalım.
Ha, Gogo bize sohbet edelim kanka.
Ne yaptın bugün Mehmet'im?
Valla bugün ne yaptım? <laughs> Kalktım bilgisayara oturdum, yayınlara geldim. Sen ne yaptın?
Ben de kalktım Gürkan'a bir uğradım. Oradan yayın açtım. Cibo'ya geldim sonra. Sen ne yaptın?
Valla ben de kalktım birine uğradım. Ondan birinin yayınına uğradım. Oradan da Anıl abinin yayınına geldim.
Vay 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 vay. Helal olsun.
Sen ne yaptın?
İyi, ben de uyandım işte, kalktım bir kahvaltı mahvaltı falan yayın falan.
Madem dünyaya dargındın Mamudo Mamudo kurban niye dur?
Dünyaya dargınım amına kurban.
Aslında var ya, bizim bir tane bağlama almamız lazım. Birinin şey alma.
Chat'te Eminem muhabbetini bilmeyen yok değil mi?
Ben bilmiyorum abi, ne olmuş o muhabbete?
Ha.
Oo, boş verin abi.
Harbi mi diyorsun ya?
Feci.
Nasıl bir şey?
Eminem kendine.
Pardon.
<laughs> Oğlum domuz gibi nefes almam.
Ben de yaptıracağım. Ben de yaptıracağım. Ben de
Ne diyorsun
Sen yaptıracak mısın
yaptıracağım.
ya?
Ahmet'im?
Ben yaptıracağım. Doktor arıyorum, bulamadım hala.
2 dakika sürer zaten onu yapmaları. Oo!
Sapla Mehmet'im, sapla.
Memo kanka, pornoda kaçıncı sayfada patladın sen? Bana onu söyle Mehmet.
Yaptırmak önemli Memo.
Kanka sen benim özelimden sana ne ya?
Ya ben merak ettim.
Maskara, Küçük resimlerden 7. sayfaya kadar dayanabiliyorum. Ya biz 8'e çıkmayı deneyeceğim yakın süreçte. 8, 9
Tıklamalı değil. Resimlerden diyorsun ha?
Evet, yani o küçük resimler maalesef ki şu.
Ya geldi, tamam, sus. Sus, tamam.
Geldi geldi bilir.
Ne konuştunuz, ne konuştunuz, ne konuştunuz?
Ya maskara işte dediğim gibi
Ya bir şey konuşmadık ya.
Ama ne konuştunuz lan?
geçen gün biri geldi. <clears throat> Neyse sonra
Ya
Ya lan
konuşalım.
geçen gün ben bu arada kitap
Memo. Sana
Lan ne konuştunuz?
okumaya başladım. Onunla alakalı derin bir sohbet yapıyorduk.
Ya senin ben yalan ne sikeyim
Da Vinci falan
Ya Gogo
oğlum.
filan.
72. sayfadaki ikinci makaleyi hatırlıyor musun?
Lan gerizekalı Da Vinci rapçi amına koyayım.
Sen mal mısın? Da Vinci F1 pilotu amına.
72. sayfadaki ikinci makaleyi hatırlıyor musun?
Alo.
Memo ne?
İkinci makale mi? Oo, ikinci sayfada çocuğun hikayesini anlatıyor da o da beni bir ayağı etkiledi
Evet, orası beni çok derinden etkiledi biliyor musun?
Ha gel yanına gel.
derinden.
Gel.
Gerçekten ben kahvemi alırım.
Gel gel.
Çıkarım camın karşısına.
Değilmişiz gibi devamlı biz bir şeyler öğretmek zorunda mıyız?
Ya sabah uyanıyorum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Başkanın düğünü var.
Tamam bunu izliyor. <clears throat> Oğlum modlar bir şey diyeceğim. Böyle birkaç tane soru yani şey bulun, soru bulun. Gidin bizim izleyicilerden 100 kişiye sorun. Alo.
100 popülerce 15 neydi lan o?
100 popüler cevap.
Yönlendirebilirsiniz. Teşekkürler.
Ben...
Eray Bey. Emir Bey gel.
100 popüler <laughs> cevabı arıyoruz mevzusu yapalım. Anladın mı? Kim kaç kişi dediğini tutun böyle, ona göre şey yapalım.
Tanişka'nın düğünü var.
5 cevabı arıyor olalım. İzleyicilerimize sorduk diye böyle. Şimdi değil ama. Onu hazırlayın yani. Bana sormayın, yapamam bunu ama iyi cevap okurum. <laughs> Lan oğlum mesela sana diyecekler ki mavi deyince aklına ne geliyor? Anladın mı?
Ben bir soru sorabilir miyim?
Deniz.
Sorma mı?
Chat inik mi kalkık mı?
Ya oğlum bunun 5 cevabı yok ki, 2 tane soru soruyorsun ya.
İnik, inik,
İnek, inek, inek.
Ya acaba bugün gene bir yarışma mı yapsak aramızda ya?
Şeyin senden çok.
Ne yarışması?
İnek inek inek.
Bilmiyorum. Ben mi eşimleri yapmıyoruz bayağıdır.
Benim eşim yok kanka artık.
Gaga.
Ya da farklı da olabilir.
Gaga.
Nasıl yok maskara?
Tek senin eşin kaldı Gogo.
Efendim.
Tek senin işin kaldı Gaga.
Ben tabilen yeniyim. Yeni kan.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Teddy ile fuck buddy'yim. Katılabiliyor muyuz?
Oğlum. Tamam eşin de zaten o senin
Iy.
Allah ödüllü mü?
amına koyayım.
Ödüllüyse hani fuck buddy'yiz biz. Sayılıyor mu?
Programa katılım şartı nedir hocam? Bekar olmak zorunda mıyız?
Hocam ben geliyorum, iki muhabbet edin.
Tabii.
Tamam.
Memo sen en son 7.
Memo sen kaçıncı sayfa?
sayfada patlatmıştın.
Abi <clears throat> bak,
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ergenlik yıllarımda 18-19 yıllarımda büyük ihtimal 15-20 sayfaya gidiyordum Memo.
Ne diyorsun ya? Abi Yani
Gidiyordum. Ama gözümü kapatıyordum bazen çok yükseldiğimde. Sıfırlıyor o mental.
18-19 ergen değil ki.
Abi böyle 7. sayfaya geliyorum, o resimler beni tüketiyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Evet.
Şu anki hedefim
O 70. sayfalara gidemez Kaan abi. Yalan bu arada, ona inanmayın ama.
Lan ne 70? 370, 450 falan dedi o.
Gidemez. Gidemez. Gidemez abi.
Lan 370 450'ye gidemez ya.
O Gurur amına koyayım ya.
Ya mesela şu ara Gogo hedefim böyle 8.
Bak, Bak ya, imkansız.
sayfa, 9. sayfa, 10 en yüksek top seviyem. Ya o sayfalara geldiğim an tamam diyeceğim. Ben bu işi başarmışım hacı.
Abi makul sayfa sayısı kaç?
Makul sayfa sayfa girdiğin gibi ilk videoya tıklayacaksın, gideceksin.
Yok ya.
Oha, o da büyük azmanlık ya.
Öyle olmuyor ya. Öyle olmuyor.
Biraz şeyin olsun amına.
Öyle olmuyor.
Boş Sen her boş
Şeyin olsun amına koyayım.
Biraz vizyonun olsun amına koyayım.
deliği sikersin.
Maskara ben siteyi açıyorum. Yüklendiği görüyorum. CTRL-V'ye basıyorum, bitiyor benim.
Sen bulduğun her deliğe girersin Gürkan'ım, öyle söyleyeyim sana.
Gogo,
Ahmet sen porno yazarken patlıyordun.
Aklına geliyor değil mi?
Sen amına koyayım porno yazarken patlıyordun amına koyayım.
Ya gençler terbiyesizleşmeyin ya.
Oğlum ahlaksız konuşmalar yapmayın ya. Aileler izliyor şu yayını amına.
Ne zaman çakışıyoruz bebeğim?
Oo bebişkon ne zaman istersen.
Alın silahları da götünüze sokun. Bombaları da içinizde patlatın.
Videoyu nasıl başlattılar? Ha blur.
Şey blur.
Koptum amına koyayım ya.
Ya Gogo aslında bak ciddi bir şey söyleyebilir miyim? Abi
Orası çocuğum var ya gerçekten tam potansiyel prime döneminde tam potansiyel prime döneminde olsam var ya Allah çarpsın bir 20 sayfa kaydırırsın. Prime'da.
Abi <clears throat> onlar da uzun süre yapmayınca oluyor biliyor musun?
Ama iyisini bulunca daha iyisi vardır diye geziyorum ben.
Gogo geçen tavana ismimi yazdım biliyor musun?
Hangi tavana dayı?
Tavana doğru böyle M nokta Sait yazdım biliyor musun?
Benim ben amına koyayım ya. Ya oğlum sen
Seni Allah kahretsin, ne pis bir adamsın sen amına koyayım ya.
Sen ne olsun ya amına. Ya Mehmet.
Abi
hadi eyvallah bak.
Ne var ya?
Tavana kadar değdirebildin.
Ben millet Rize yazınca sıkıntı yok. Ben kendi adımı yazınca sıkıntı var. Ne alaka ya? Millet Rize yazıyor ya.
Geldi.
Geliyor.
Ya Gogo,
Demedim o kitapta bak o zurnanın kenarını ısırırsın. O zurnanın kenarını var ya yemin ederim bir böyle sosu hafiften biraz daha üstten batırırsın.
Okudun.
O Hatay usulüne.
Doğru.
Öyle yersin.
Ama abartı
Ama Adana kebap daha iyi.
Sarımsaklı
Adana kebap daha iyi. Adana kebap.
Adana kebap zaten denemek lazım onu da bir ara.
Kanka anam geldi sana.
Bunu yapmak dünyanın en eğlenceli şeyi.
Zorunda mıyım?
Çeviriyorsun çeviriyorsun sonra tam tersine bir anda.
Abi.
Hoş buldum.
Hoş geldin
Dili var cennette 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 cennette.
Cennette.
Ya.
Var cennette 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 cennette.
Yazı da çok komik. Dur.
Amca o ne lan?
Allah affetsin, Allah affetsin var ya, gebertene kadar dövmek.
Bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi çektim ona ben.
2013'te Bayrampaşa'da ayrıldı. Beşiktaş onu kiraladı.
Gözlere kadar
Yedek olarak.
Her şeyi çalmış.
Taraftar çok kızdı. Dediler bu kaleci kim? Bundan kaleci olmaz.
Hiç yakışmadı poezi.
Bundan
<laughs> Bu ne lan? Bu ne?
Çorabı var herhalde.
You should run.
Oğlum adam ananı avradını. Tamam neymiş ama.
Bunu nasıl indirebilirim? Bu Valorant'ı.
Bu yeni
Onun üç eğime bak.
Çok iyi oynuyor çocuk.
Çok iyi oynuyor.
Ben bir tane.
7 9 9 9 6 8 5 5 3 2 6 4 5 7.
Gençler TikTok'tan araba kiraladık kanka, iyi güzel geziyorduk, bir sıkıntı falan yoktu. En sonunda kanka şöyle bir gittik, arabaya vurduk kanka. O arabaya vurduk, araba bu hale geldi. Biz dedik nasıl yedirebiliriz?
En son böyle bir şop yapmaya karar verdik.
Kanka geldik. Buradan aç kanka. <laughs> İnşallah TikTok bunu böyle <laughs> İşte kanka okuyun oğlum, okuyun.
Harbi kabul etmeli.
Grafiker olun oğlum.
En fazla böyle kaç dakika?
Sevmem ortanım, sevmem. Sikerim bak. Sikerim bak. Sikerim bak ortanım. Sikerim bak. Sik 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 sik. Aha amına koydum.
Sen ne ben? Sen ne ben? Bir düşün.
Sen ne ben?
Nasıl seveceğim ben seni?
Çok sorgulama Anıl abi, geri alma. Anıl abi geri alma. Vallahi konuşmam.
Abi geri alsana.
Vallahi konuşmam.
Şimdi de beni mi takip ediyorsun?
Umarım burada olmak için iyi bir sebebin vardır.
Gökhan abi yok.
Kargo kutusunun içinde mi?
Evet. Michelin lastiği için
Gökhan abi için çalışıyorsun. Nerede olduğunu bildiğine eminim.
Sana hesap vermek zorunda değiliz.
Ne oluyor ya?
Bu arada adam çok şeyler yapmış.
Ya bu hayat sevilmez oğlum.
Ha, Ben siyahi dedim.
Bir kere gelmişim yaşayacağım. Ama bir gün gelecek var ya. Vacinaya sahip olacağım baba inşallah.
Tövbe. Tövbe haşa, ne diyor oğlum bu çocuk ya?
Ne
anlatıyor ya?
Abi gerçekten.
Ameliyatı var aslında.
Oo, ulan ben hiç böyle düşünemedim.
Değiştim kanka. Para beni bozdu biraz.
Ulan bir pizza yedik böyle olduk he.
Kazanınca bozuluyor.
Abi hadi arkamdan orospu çocuğu desinler ya ne olur ya.
Kanka ne kadar param olursa olsun dönerin yanında yetmeyeceğini bilsem bile ikinci ayranı almıyorum ya. Hep tek ayran alıyorum. Bu galiba çocukluk travmam.
Evet,
Peki büyük ayran mı küçük ayran mı?
Büyük varsa büyük ama küçük varsa da bir tane alıyorum işte. Yetmeyecekse de bir tane alıyorum.
Abi
Yo, sen büyük varsa Senin götün kalkmış.
Bazen ama çiğ köfte de iki yapıyordum bak eskiden hatırlıyorum.
Senin götün kalkmış.
Hangi ayran olursa olsun ben aynı anda bitirebiliyorum. Böyle mükemmel bir özelliğim var.
Evet ben de bitiriyorum ama bak ben de bitiriyorum ama o tadı alamıyorsun işte ya.
Büyük ayran olunca alıyorum.
Sonra sana ait bir şey aldım yanıma.
99 Icardi çok başkaydı ama ya. Osimhen falan böyle hak yemiş. Giriyordu 10 dakikada 2 tane atıyordu. 15 dakikada bir tane atıyordu.
Bir küçük 45
Unutamıyorum. Unutamıyorum.
Sen o küçük plakla bende. Evimdesin abi.
Daldık, çıktık, tırmandık, büyüdük. Ben arkadaşlar 32 yaşına
Yedim Orkun.
Ve
Ya Mami çok izliyorum, yapma oğlum. Bir tane GTA 5 playlist mi çeksek oğlum?
Full set mi buradan?
Ben de bütün onları canlandırdın sen az önce odana da annen gibi falan.
Yok, değil
Evet.
4 dakika set verir mi ya?
Galiba evet ya.
Vermez herhalde.
O kadar uzun vermez ya.
Vermiş.
Yüz binlerce insan
Ha, vermiş.
Vermiş kanka.